Her şeye başınızı çevirip geçemezsiniz. Dünyada olan hadiseler bizi de etkiliyor. Bu son günlerde Fransa'da meydana gelen hadiseyle alakalı çok insan sordu, hocam işte biz Müslümanlar olarak duruşumuz ne olmalı? Peygamberimize hakaret etmiş insanlar, bunlar bu cezayı hak etmediler mi? Filan çok değişik şeyler soranlar oldu. Değerli kardeşlerim, acizane benim hocalarımızdan, okuduklarımızdan anladığım ve vardığım nokta şudur. Müslüman öyle kendi başına hukuk oluşturamaz. Peygamber Efendimiz'e hakaret edenlere yazıklar olsun. Allah onların belasını versin. Kim olursa olsun, bu dergi de olsa, yazar da olsa, bir Müslüman için peygamber canından daha üstündür. Resulullah Aleyhissalatu vesselam'a hakareti hiçbir Müslüman kabul edemez. Kabul etmemeli de. Fakat unutmayınız ki kardeşlerim, insan cinayet işleyince biz o cinayetin karşılığında Allah'ın emri olan hükmü biz mi uygulayacağız? Hayır. Ortada bu işi tesis eden bir hukuk, bir güç, İslam ümmeti bu işin hesabını Fransa'daki o dergiden soracak bir yapı, bir güç oluşturmadıysa önce Müslümanların oturup bu meseleyi çözmesi lazım. Bu meselede birlik olmaları lazım. Sen daha doğru dürüst birbirinle geçinemiyorsun. Tekbir getirerek Müslüman kardeşinin başını mezhebi farklı diye başını kesen insanlar. Siz bunları cihat mı zannediyorsunuz? Eğer bunlar cihatsa şu okuduğum Kur'an'dan ben hiçbir şey anlamamışımdır. Öyle bir şey yok. En azından benim çizgisinde olduğum İslam'ın, Kur'an'ın, Resulullah'ın yolu benim bildiğim ve öğrendiğim bu değil. Siz Fransa'daki peygamberimizle alay eden insanı iki tane on sekiz yirmi yaşında çocuğun yaptığı katliam ve cinayetle ve o terör eylemiyle bütün İslam dünyasını zan altına ve baskı altına aldıran siyasi sonuçlarını hesap edemiyor musunuz? Bunun elbette ki Arakan'da yaşananlar az mı katliamdı? Niye dünya Arakan için yürümüyor? on iki tane Fransız öldürüldüğü için ki ben onların öldürülmesini haklı görmüyorum asla. Suçları ve günahları ne olursa olsun Müslüman öyle adamın toplantısını basıp insana kurşun yağdırarak öldürmesi İslam'ın emrettiği bir yol değildir. Böyle bir şey yok. Ama Dünyanın da iki yüzlülüğü, başta Fransa kendi Cezayir'de yaptığı katliamları, yüz binlerce Müslüman öldürülmüş. Önce Fransa gitsin Cezayir sokaklarında özür diliyoruz diyerek yürüsün. Ben beklerdim ki dünya Müslüman liderlerinden evet kınayalım. Bu cinayetlerin arkasında kimse duramaz. Hayır, Müslüman peygamberimizi ve dinimizi böyle gösteremez. Ben bunu asla kabul etmem. Ama Müslümanlar da şunu söylemeli. Bosna'da iki yüz elli bin Müslüman öldürüldü. Neredeydiniz? Irak'ta milyonlar öldürüldü. Neredeydiniz? Dünyanın süper güçleri Müslümanların tepesine bomba yağdırıyor. Düğün evlerine, halay çekilen düğün evlerine. Velev ki onların içerisinde suçlu birkaç kişi olsa bile yüzlerce düğün yapan Iraklı'nın, Suriyelinin evine bomba yağdırarak insanları öldüren katillerden kim hesap sordu? Dolayısıyla Müslümanlar, ben inanıyorum ki o olayların da organize bir olay olup olmadığını bilmiyorum. Bunu hukuk ortaya çıkarır ama insanların içerisinde şizofren tipler var, farklı farklı huyda, karakterde insanlar var. Bunca Müslümanın daralmışlığına, bunalmışlığına isyan edip yapmış da olabilir, bireysel bir eylem de olabilir. Organize bir terör olayı da olabilir. Ona karışmam, onu hukuk ortaya çıkarsın ama Müslümanlar ahmak da değil. Bizim de İslam coğrafyasında yüz binlerimiz öldürülüyor. Hristiyan teröristler tarafından, çok net ifadeyle söylüyorum. Hristiyan terörist ifadesini bilerek kullanıyorum. Hristiyan teröristler tarafından Orta Afrika'da geçtiğimiz birkaç yıl içerisinde binlerce Müslümanı satırlarla doğradılar, öldürdükleri Müslümanların etlerini yediler. yetmiş yedi tane Norveç'te insan öldürdü Hristiyan bir genç. Ona ne dediler? Deli dediler. Efendim aklı çıldırmış dediler. Aklı, psikolojisi bozuldu, akli melekesini yitirdi dedi. Ona terörist demediler. Ama Fransa'daki öldürenlere bu çocuklar bunalıma girmiş, psikolojik sorun yaşıyor diyen çıkmadı. Peki bunlar psikolojik sorun geçirme hakkı yok mu? Fransa'daki bu cinayetleri işleyen çocukları niye Müslüman terörist olarak hemen organize, dünyaya algı meydana getirip bütün Müslümanları, Hristiyan topluluklarda ve Yahudi toplumlarda yaşayan Müslümanları zanlı durumuna düşürüyorsunuz? Dünyanın kirli bir siyaseti değil mi bu? Onlar aslında öldürülen o Charlie Hebdo denilen dergideki öldürülenlere üzüldüklerinden filan değil. Belki de avuç ovuşturuyorlar. İyi ki böyle bir şey oldu da kimin yaptırdığını da bilmiyoruz. Hiç değilse bu sayede bütün Müslümanları da biz şamardan geçiririz, sıra dayağından geçiririz. Bu da sinsi ve ahlaksızca bir duruştur. Fransa'daki işlenen cinayetleri hiçbir Müslüman tasdik edemez. Hiçbir Müslüman tasvip edemez. Ben etmiyorum.
Ama dünyadaki Müslümanlara yapılan cinayetleri, haksızlıkları, dünyada Filistin'de binlerce çocuk öldürüldü. Şimdi o katil Fransa sokaklarında cinayeti protesto etmek için dolaşıyor. Böyle bir ahlaksızlık, böyle bir ikiyüzlülük olmaz. Ben bunu kınıyorum. Yazıklar olsun o kirli sokaklara. Yazıklar olsun o katil diye gezdiren zihniyete. İki yüzlüsünüz ey Batı. Siz sahtekarsınız. Sizin ölülerinize de samimi olarak üzülmek bize düşer. Benim peygamberime hakaret eden o zalim, o yolunu sapıtmış dergicilerin öldürülmelerini kınıyorum. Allah onların cezasını kıyamet gününde zaten soracak. Müslümanlar ne zaman bir birlik olur, İttihat-ı İslam gerçekleşir, Müslümanların bir lideri olur ve dünyada Müslümanlar ekonomik güçleriyle, petrolüyle, enerjisiyle, sanayisiyle, tıbbıyla, fenniyle beraber hareket etmeyi öğrenir. İşte o zaman senin peygamberine hiç kimse hakaret edemez.